Zombi oyununun, yani zombi oyunu demişim pardon, Stick War Legacy'nin zombi ölüler modunu 70. Geceye kadar hayatta kaldık. Buradan devam edeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olun ve yandaki zil tuşunu açmaz anında haberdar olmuş olursunuz. O zaman iyi seyirler. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ordu böyle. Yine her zamanki gibi konuşmayacağım. Siz izleyin. Şu canlara bak, 864 can ne? 60 bin olacak bu dev Spearton zombinin. Yok. Bini 1152 mi? Yuh. Oo, oo, oo. Of, çok kötü. Arkadaşlar biraz sıkıcı gelmiş olabilir ama siz de konuşarak rahatsız etmek istemiyorum. İzleyin siz sadece. Evet arkadaşlar, zombiler yavaş yavaş ölüyor. Eyvah. Herkescikler zehirlendi. Oh be, yendik bu geceyi de. Yok, istemiyorum satın almak. Yaşlı dedi, gelme artık.
Arkadaşlar zaten bu oyun part 1'inde size göstermiştim zaten bu oyun nasıl yüklenir diye. Ben linkten indirdim arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Linkten indirdim ben. Yani Cemalettin Özbakkal'ın bir tane videosu var, zaten size gösterdim. Part 1'de gelebilirsiniz onunla. Yani yazıyor ismi. Onu yazıp o Stick War Legacy videosuna bakıp oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat da yükleyebilirsiniz öyle. Oh be. İlk defa böyle geliyoruz arkadaşlar. 71 gece. Hemen hazırımızı verelim. Oo. Geliyorlar bizimkiler. Hadi. Hadi gelin bakalım. Gelirseniz öleceğiniz de vardır demişler. Aa, o zaman saldırıyoruz. Okçular alın çalınacaksa saldıralım hemen. Sıkıntı yok. Bizim okçular çok iyi. Vurun kafa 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 şov.
Az gel gel. Şu zombi, o zombi mızrangı hak etti. Dur bakayım. Hop. Puf. Ay mükemmel vurdum. <clears throat> Evet arkadaşlar, yavaş yavaş düzelmeye başladım. Bir tane daha mı zombi var? Vur oğlum gitsin. <laughs> Çok güzel vurmuşum. Of, kafasından lak diye. Arkadaşlar biraz zor geçiyoruz artık. Oo, niye 900 değil? Bunların canları niye 900 değil arkadaşlar sizce? Ben de nedenini bilmiyorum. Gelsinler bakalım. Vur. Of, lak diye kafaya. Şu zehirliyle bir kafadan vursaydınız var ya. Ah okçular. Çok mükemmel gidiyorsunuz. Gördünüz mü? Tek yemedi kafadan vurunca. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> Çok kolay.
Arkadaşlar inşallah içerikleri beğeniyorsunuzdur. Yani uğraşıyoruz biz de video çekmek için. Zar zor geldi. Yavaş yavaş kasmaya başladı. Evet, 10 dakikada 4 gece. <laughs> Bu kadar oluyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. 78. gece 20. dakikada geliriz biz de. Ay geliyor bizim manyak zombiler yine. <clears throat> Arkadaşlar bakın şurada görüyorsunuz. İki tane kay var. Onlar farklı zombiler işte arkadaşlar. İki tane kay var. Neyse saldıralım. Ben bu onlar gelince saldırıyorum arkadaşlar. Okçularımızı çalıyorlar hep. No, o yüzden. İki tane gelmiş o devlerden. Oo, çok kötü. Okçularımızı çalıyorlar işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Aha şu zibidiler. Mavi olanlar gördünüz mü? Ok çizdim oraya. Bak çalıyorlar işte arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok tehlikeli bunlar. Bak bakın geberttik bunları. Sen gel. Sen ne geliyorsun lan peşten? Hı? Sen 121 mi vuruyorsun? Ben sana 2 katını vuruyorum. 3 katını vuruyorum. Tek yedi şeref. <laughs> Mükemmel ya. Arkadaşlar gel. Evet arkadaşlar geldim. Devam edelim haydi.
Ya verme şunları işte. İstemiyoruz. Neyini anlamıyorsun? Of. Arkadaşlar ileride zombi gelir mi? Ne dersiniz? Skyrider gelir mi sizce? Ben inanıyorum ilerleyen 100. gece ulaşalım. Acaba büyük farklı bir zombi gelecek. Aha yine geldi. Bakın arkadaşlar yine geldi. Gördünüz mü? Yine geldi. O zaman saldırıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu birazdan bitireceğim. Ezan okunuyor çünkü. Namaz kılacağım. Çünkü ben namaza başladım. Bayağıdır kılıyorum yani. Şu spiritini ver bana. Kafa onu şey boğacağım. Neyse hallediyorlar ya. <sighs> Geri kaçıyoruz. Sen intikamı fena alacağım. Kafanızı yapıştırayım öyle. Bak bak gördünüz mü? Gebertin. <clears throat> Yendik be. Arkadaşlar 73. gece, 76. gecedeyiz sanırsam. Aynen doğru. Ve 14 dakika oldu yani. Yuh diyorum artık. Bu ne? 15 olacak. Oldu bile. Aha geliyorlar yine. Manyak oğlu manyaklar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu Devil Spartalı zombi var ya, yuvarlağın içinden geçti. Şu bak şu. Şu gördünüz mü? Gördünüz mü? Oh, onun canı bayağı arttı ya.
Onca canı çok arttı bu arada. Aşırı fazla arttı. Yani 70.000 olacak yani. O kadar fazla ki. Öldürmekle zorlanıyoruz. Bakın canı oynamıyor bak. Bakın gördünüz mü? Yavaş yavaş. Bizimkiler çok az, biraz bizimkiler bayağı az vurduğu için o yüzden. Bak görüyor musunuz? Bak şu. Neyse ölüyor. Gösteremem şimdi bir daha. Öyle bir manyak. Gebertin. Bak, bakın arkadaşlar 17. dakika oldu. Hala 76. gece geçemedik. Çok zor. Of. Arkadaşlar normal Stick War'da bile bu kadar bu yani siz bu gecelere falan gelemezsiniz yani. O kadar zor. Canlar deli gibi. Çok fazla canları var arkadaşlar zombilerin. Ya yani yetenekle bile geçemezsiniz. O kadar zor diyorum size. Aha. Aha da bug oldu. Aha. Zombiler dondu. Neyse bizim okçular yavaş yavaş gelince bitirir bunları. Bakın arkadaşlar şu zehirli zombiyi görüyor musunuz? Aha şurada. Görüyor musunuz? Tek başına duruyor orada. Dondu. Yavaş yavaş gidiyor. Oha kasıyor. Yuh. Arkadaşlar bazen böyle bug'lar olabiliyor. Aha bak geçemiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bu ne oğlum? Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bazı zombilerin 96 canı var. Mesela şunun. Öyle oluyor nedense bilmiyorum. Şuradakiler öldü şu bu arada. Bakın şuradakiler öldü bu arada. Gördünüz mü? Hareketsiz. Gördünüz mü? Öldü onlar aslında.
Aha aha, hepsi ölüyor, gördünüz mü hepsi? Aa, şunlar hep şey. Öldüler şu anda. Yaşamıyorlar. Gördünüz mü? Yuvarlak içine aldım. Onlar şu anda yaşamıyor. <sighs> Gizli mesajımızı yazalım. Bir kişi var. Evet arkadaşlar, bu da gizli mesajımızdır bizim. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız yani hiçbir videomu kaçırmazsınız. Sürekli size bildirim gelir. Ve tek o da açacak tek bir kişi var. Galiba o da sensin. Hadi videomuza geçelim. Tekrardan. 20 dakika oldu. Of. Bakalım bakalım bizim güzel Speartonlarımız ne arıyormuş buracıklarda. Gelme işte, ne geliyorsun? Oh, oha, yine geldiler arkadaşlar, gördünüz mü? Yine geldiler. Manyaklar. Aha. Ha. Bizimkiler 63 vuruyor. Gebertin şunu. Arkadaşlar saldırıyoruz. Şu manyak geldiği için, şu manyak geldiği için saldırıyoruz.
Arkadaşlar az canı da yok he. Arkadaşlar az canı da yok, gördünüz mü? Bakın 9000 9000'de, evet canı 9000'de. Hemen geri kaçıyoruz. Ay çok sürü var ya. Bu ne? Arkadaşlar 80. geceye gelelim. Bakın arkadaşlar şurada bir tabela var. Burada gece sayısı yazıyor. Orada yazıyor. Oradan bakabilirsiniz. 80. geceye ulaşınca videoyu bitireceğim. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır video atmıyorum. Nedenini soracaksanız annem yani tableti kullanma sürem sınırlı arkadaşlar. Yani sadece şu anda annem video çekmeme izin veriyor. Oynamaya değil. Annem şifre koydu artık, okul zamanı ya. Yani bu da bana katkı verdi yani. Öğrenci yaptı beni tam. Tam öğrenci yaptı bu tabletle oynamamak beni. Şu anda video çekiyorum size, daha anda oynamayacağım. Bugünlük yeter. Bugünlük sadece video ile oynayacağız. Anladığınız kadarıyla. Neyse göstermeyeceğim. Ha geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? Yine geldi. Aa arkadaşlar gördünüz mü? Bakın şu büyük zombinin canı 40.320 olmuş. Gördünüz mü? Onunki de artmış. Arkadaşlar yavaş yavaş artıyor. Aa, arkadaşlar geldi yine şu manyak kayı. Gördünüz mü? Geldi yine, saldırıyoruz o yüzden. Arkadaşlar şunun canına bakar mısınız? Yuh. Yuh artık, o kadar canı var işte. Arkadaşlar devam ki geldim. Arkadaşlar artık hasarımız kafadan 1040 1013 vuruyor artık hasarımız kafadan. O kadar fazla düşünün. Aa, Kayı ölmemiş mi? Saldırıyoruz. Okçumuzu yiyorlar ama ölümsüz o. Okçu gitme okçu. Okçu ok at okçu. Vur. Kafaya. Vur.
Oh, bakayım kaçıncı gece oldu. Evet arkadaşlar, bu son gece. Ve yendik. İşte bu. Evet arkadaşlar, video tam olarak bu şekildeydi. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. İyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.